Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle yine konsoldayım. Battlefield dört serisinin ikinci videosundayız. Ee, Team Deathmatch modunu oynuyoruz yine. Bu sefer günün ilk maçı değil, merak etmeyin. Bakalım hayırlısıyla hem güzel bir video olur hem de maçı yeneriz. Paracel Storm adlı bir map'te oynuyoruz. Daha çok böyle deniz kıyısına falan yakın bir map. Zaten Battlefield dördün hikaye modunda da bu map'ler var. Çoğu map var yani online'daki. Yine bütün silahlarla oynamaya çalışacağım. Ben şunları patlatmadan duramıyorum ya. Çok güzel oluyor. İlk kill'i aldık. Şimdi şunları da alırsak. Hadi be, arkadan. Bizim öndekini öldüreceğimiz silahla arkadaki adam aynı bir şekilde aynı öldürdü. Neyse, sıkıntı yok. Bir de assault oynayalım biraz. Çaldı killimizi. Abi sniper'la vurdu. Vurmuş ölmüş lan. Tüh. Neyse, sıkıntı değil ya. Biraz support. Shotgun oynayalım. Burada da arada fırtına çıkıyor, güneş açıyor. Vallahi hiç belli olmuyor arkadaşlar. Bayağı değişik bir map. Tam yani böyle aksiyon map. Adam mı var burada? Varsa ölürdü bizim. Abi al işte. Asfaltla vurdu ya. Adam tamirci çıktı. Silah açmak için bayağı bir araba falan tamir etmeniz gerekiyor galiba. Biraz da sniper. Abi ya kötü oynuyoruz bu maç. Belki maçın başıdır. Ondandır. Alışırız. Belli olmaz yani.
Bizim takım hep alacağımız adamları alıyor yalnız. otuz dört vurmak nedir ya? Abi bu videodaki kaçıncı kill assist ama. Neyse. Hadi biraz daha sniper, sniper oynayalım diyoruz. Hadi bu elini no scope atmaya çalışacağız. Belki atarız, belli olmaz. Şöyle güzel bir domuz salağı bulursak domuz gibi. No scope da bayağı zor ha. Bom. O adam nasıl oraya geldi lan? Galiba yandaki balkon duvarını kırdılar, oradan geldi. Olabilir yani. otuz yediye kırk altı şu an kaybediyoruz bizim takım. Abi ama olmaz ki, hep map'te arkalanıyoruz ya. Tüh. Neyse. Bayağı kötü abi, dörde sekiz. Of. O hayret, o kilimi çalamadılar. Çalarlar diye sanıyordum. Yalnız on altı canımız var ha. Üfleseler öldük. Buradan bizi vururlar. Ölürüz büyük ihtimalle. Abi. Yine şu asfallı vurdu ya. İki tane o silahlıdan var. Adam onu üşenmemiş, açmış lan. Hadi lan bu sefer bir kere de shotgun.
Neyse, <laughs> birini vurduk. Bakalım altıya dokuz hala fitliyoruz, kötü. Ben niye yine sniper aldım ya? Küçük map'te sniper olmuyor. Arkadaşlar genelde Conquest falan oynuyorum ama dediğim gibi videoda video çekme sıkıntısı olduğundan dolayı, süre sıkıntısı. Team Deathmatch oynamak zorundayız. O da küçücük map. Göt kadar affedersiniz. Kim kimi görüyor, ne yapıyor hiç belli olmuyor. Abi ya yeter ama lan. Üsttekini sıkıyorum, yandaki vuruyor. Bu kaçtır ya? Allah Allah. Neyse bugün oynayamıyoruz. Siz de anlayış gösterirsiniz arkadaşlar artık. Bugün biraz kötü oynadık. Biraz değil bayağı da. İyi, en azından bir multi kill çaktık yine. O da bala geldi de. Öldük ona. Hadi be, otuz üç canı varmış. Silahla girsem alıyordum. Neyse. sekiz on iki. Normal. Normalde altında kötü ama olsun yine. Sıkıntı değil bizim için. Şurada bir adam bizi bekliyor. kırk altı abi. Saygının da bu kötü yanı var ya. Uzak mesafeden yarı vuruyor. Uzak değil de böyle bir beş altı metre. Kaybettik büyük ihtimalle. Ben hep kazandığım videoları atmam arkadaşlar. Kaybettiğimiz videoları da atarım. Bazı yayıncılar var. Full kazandıklarını atıyorlar. Bizde öyle bir durum yok. Yine killimizi çaldılar. Klasik. Her zaman olduğu gibi. Yine sniper aldık bir tane ama tabii ki öldük hemen. Neyse, kötü oynamama rağmen umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her gün kanalımıza video geliyor.
Haberdar olmanız için sadece kanalımıza abone olmanız yeterli. Bugünkü videoda böyle olsun arkadaşlar. Her zaman iyi oynayacağız diye bir şey yok yani. Yine umarım eğlenmişsinizdir diyeyim ama ne kadar kötü oynadıysak eğlenmeniz mümkün değildir. Neyse. Her gün gelen videolardan abone olmak, e, haberdar olmak için abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.